Herkese merhabalar. Bugün yapacağımız işlem Spring aracımıza park sensörü takmak. Herhangi bir sıradan park sensörünü aldım internet üzerinden. Ben sadece dikkat ettiğim nokta şu, bunun konuşanları çok problemli oluyor. Konuşanlarını almadım. İçerisinden bu şekilde sensörler çıkıyor. dört adet. Bu dört sensörü yapmamız gereken bize gelen kendi adaptörüne bağlamak. Burada karıştırmamamız gereken nokta sırasıyla A, B, C, D. Yani soldan başlayıp A'yı, B'yi, C'yi, D'yi takmamız gerekiyor. Burada buna dikkat etmemizin sebebi gösterge buna göre soldan ya da sağdan yaklaştığımızda içeride bize gösteriyor. Bunu videonun sonunda yapabilirsek göstereceğim. Power girişi ve monitör girişi var sadece ayrıyetten. Monitörün zaten doğrudan girişi hazır. Power'ın da girişi hazır. Sadece power'ın gücünü almamız gerekiyor. Bunu da tabii ki geri viteste çalışmasını istediğimizden dolayı geri vitesten alacağız. Bakalım elimizden gelecek mi? Ee, bunda dikkat edeceğimiz bir nokta şu. Bizim araçlarımızda tamponun bu kısımlarının arkasında koruma var. Yani buradan delmek benim için risk şu anda. Çünkü sanayi ortamında değilim ve kendim takacağım. Tamponun arkadan baktığımızda boş olan alanını deleceğim. Önceden işaretledim. Hazır dörde bölerek ben önce buradan delmeyi planlıyordum ama dediğim gibi tamponun muhafazaları var ve söküp yeniden uğraşmak istemiyorum. Çok da bizim için kıymetli bir durum değil. Buradan da delsem zaten arasında olacağı bir iki santim. Ee, ya bir arabaya vurup dünya hasar kaydı ödemek istemiyorum. Ee, yani burada netice olarak e, vurduğumuz araç çok kıymetli araç olabilir. E, ben de dar bir alanda kullanıyorum aracı. E, bu yüzden bir park sensörü yaptırmak istedim. Daha doğrusu yapmak istedim. Hadi başlayalım delerek bakalım başarabileceğiz mi? Bu arada delmek için gerekli aparat da e, kutuların kendi içerisinden çıkıyor. Hemen şarjlıya takarak delme işlemine başlıyorum. Şimdi delme konusunda şöyle bir bilgi vereyim. Ben buranın, ya tamponun üst kısmının içi dolu diye üstleri delmek istemedim. Çünkü burada petek şeklinde bir mukavemet malzemesi var. Alttan delmek istediğimde de sadece bir parmak ee, şeye denk geldi arkadaşlar. Arkadaki petek malzemesini şu şekilde. Biraz zorlandım işin aslı bundan dolayı.
Kendi ucuyla delemedim. Kendi matkap setimdeki delme ucuyla deldim. İlk sensörü yerleştirdim bu şekilde. Devamını da yerleştirmeye devam edeceğim. Kenarlarını biraz ee, bu delme işleminde zorlanmam sebebiyle biraz genişlettim ben. Ya çok problem olacağını sanmıyorum. Zaten çok zor giriyor kendisi. Burada sıralamayı karıştırmamak mühim. O yüzden her çıkardığım sensörün kablosunu sırasıyla bir kenara ekliyorum. Karışmasın diye. En son yukarıda bunları doğru yere takmamız gerekecek. Devam ediyoruz işlem olarak. Siz biraz daha alttan delerseniz ya da tamponu söküp yaparsanız çok daha basit olacağını düşünüyorum. Ben şu alandan içeri aldım. Ben de ses sistemi olduğundan dolayı aşağıdan on iki watt bir kablo getirmiştim. Siz isterseniz başka herhangi bir yerinden de aracın alabilirsiniz uygunluğuna göre. Şimdi burada karıştırmayacağımız yer soldan A'dan başladım. B, C, D olarak devam ettim. Şu an tek işlemimiz kaldı arkadaşlar. Buna güç vermek ve ayrıca monitörü öne taşımak. Zaten monitörü öne taşımak bu araçlarda oldukça basit. Koltuklar çok rahat çıkıyor. Ee, ama e, güç verme konusunda biraz bilgiye ihtiyaç var. Onunla ilgili de ayrıca çekimini şimdi yapacağım. Eğer renkler de sabitse bunun bilgisini de size vereceğim ama elektrikten anlamıyorsanız bu olaya girmenizi tavsiye etmiyorum. Bunu da bağladık. Monitör kablosunu koltuğun arkasından alıyoruz. Şimdi bunu, bu kabloyu gizli şekilde koltuğu söküp bu alandan alttan alıp, daha önce bilmiyorum elektrikle ilgili izlediniz mi? Paspasın altındaki bu noktadan içeri girerek öne kadar getireceğiz. Eğer takıntınız yoksa görüntü konusunda isterseniz siz buradan da doğrudan alabilirsiniz. Görünmeyecek şekilde. Bunu mühim olan aracın önüne kadar getirebilmek. Şimdi bunu da gösteriyorum. Şimdi bahsettiğim üzere buradan halının altından aldım, öne getirdim. Önden de burada halının altından çıkararak köşeyi en son pandizotu kapatacağım. Yukarı aldım. Şurada şimdilik ee, biraz bol bıraktım. Bilmiyorum sizde durum ne. E, açma kapama tuşuna engel olmasın diye. Yine buraları arkadan müsait bir anda geçiririm. Ben burada kullanmak istiyorum. İsterseniz e, bu yukarıdan alarak siz aynanın üzerine de alabilirsiniz. Bazı insan geri e, görüş işte geri giderken farklı lambayı kullanıyor. Durum bu şekilde. Şu an bağlantımız tamam. Sadece elektrik konusu kaldı. Buraya bir kutucuk yaparak şu aşağı arkaya sıkıştırmayı düşünüyorum ben malzemeyi. Elektrik konusunu da anlatalım. Ondan sonrasında bağlantımız tamamlansın. Şimdi arkadaşlar geri vites lambasını, daha doğrusu geri vites lambasını besleyen kabloyu bulmak için avometreye ya da e, basit A V M'lerde, işte bu milyoncularda falan satılan elektrik ölçüm lambasına ihtiyacımız var. Ben bunu avometre ile yapıyorum.
Yani hangi lambanın geri vitesi olduğunu anlamak için tek tek ölçüm yaptım. Size bunu tek tek anlatmak yerine, daha doğrusu zaten tehlikeli de bir durum. Bilmeyen arkadaşlar bunu tek tek kurcalayın falan, kısa devre yaptırıp e, problem yaşamasın diye. Ben önce ölçümünü yaptım. Sonrasında size gösteriyorum. Benim avometrem biraz problemliydi. Şu şekilde içeriye daha rahat girmesi için ucuna bir ataç bağladım. Siz de zaten doğru yerin yandığını bu şekilde göreceksiniz. Burada durum şu şekilde arkadaşlar. Bir tane şase, bir tane de geri vitesten güç almamız gerekiyor çalışması için. Hemen deneyeceğim bunu da size göstereceğim. Ee, burada elektronik bilgisi olmayan arkadaşlar buraya kadar bağlantıyı yaptıktan sonra kesinlikle gidip elektrikçiye bağlatsın. Eğer varsa elektronik bilgisi olan etrafınızda bundan yardım alın. Çünkü elektrik biraz eski araçlarda özellikle problemli bir durum. Ee, bağlantısına da geçelim. Çok zor bir şey değil. Eğer varsa etrafınızda elektrikten anlayan iki dakikasını alır zaten bunu tespit etmesi. Devam ediyoruz arkadaşlar bağlantısı. Şimdi kurulum işleminde sadece Renault dokuz için söylüyorum. Dördüncü pindeki geri vites ışığını yakan kablo, birinci pin ise şaseyi gösteriyor yaptığımız ölçümde. Şimdi bununla ilgili son olarak göstermek amacıyla böyle bağladım. Tabii ki bu şekilde bırakmak çok tehlikeli. Bunu böyle bırakmayacağız. En son toparlayacağız tabii ki buradan izole bantla yapılmış şekilde. Çalıştırdığımız anda da arkadaki şey algıladığını görüyorsunuz. Hatta bunu bir adım daha ileri götürelim. Tabii şu an benim aracımın arkasında büyük bir araç var ama şöyle. Sadece sol tarafa bir engel koyalım. Soldan engeli tanıyacak mı? Çok yakın gördü. Bunu burada gösteremedim. Ama arkadaşlar size sağlı sollu yaptırmamın sebebi olan durum cihazın solda ee, ki engeli sol ışığı yakarak, sağdaki engeli sağ ışığı yakarak göstermesiydi. Ee, şu an aracın arkası müsait olmadığından dolayı, çok yakın bir araç olduğundan dolayı bunu algılamadı. Yalnız bunu da göstereceğim size. Takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. İşinize yaradıysa kanalıma abone olursanız bana faydası olur. İçeriklerin öne çıkması için kazasız belasız sürüşler diliyorum. Size bahsettiğim sağ sol durumunu gösteriyorum. Sağımda bir kolon var. Geri vitese atıyorum. Hafif yaklaştığımda, özür dilerim, şimdi gösteriyor. Yaklaştığımda sağda olduğunu sağ tarafı işaret ederek gösteriyor. Bu kolonu geçtikten sonra yavaş yavaş duvara yaklaştığımı bir nokta iki metre, bir metre, sıfır olarak gösteriyor.